Koronavirüs salgınının en yoğun olduğu Mart ve Nisan aylarında her 4 kişiden biri gıda takviyesi kullandı. Gıda takviyeleri arasında ilk sırayı ise C ve B12 vitaminleri aldı. Gıda Takviyesi ve Beslenme Derneği adına Nielsen tarafından yapılan araştırmaya katılanların %37'si bu dönemde gıda takviyelerine daha fazla güvendiğini söyledi. Gıda takviyesi kadınlarda erkeklere oranla daha fazla kullanıldı. Katılımcıların %55'i ise daha çok kış mevsiminde gıda takviyesi kullandığını belirtti. 4 mevsim düzenli gıda takviyesi kullananların oranı ise %26 olarak gerçekleşti. Son 12 ayda gıda takviyesi olarak tüketilen gıdaların başındaysa yine C ve B12 vitaminleri geldi. Araştırmaya göre çocuk sahibi katılımcıların %47'si çocuğu için gıda takviyesi kullanıyor. Kullanmayanların %30'u ise gıda takviyelerinin sağlıklı olmadığını düşünüyor.